Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Ben altmış sekizinci Krallık'tan Minerva. Bugünkü konumuz zırh dökümü etkinliği. Bu etkinliği yapmadan önce ilk önce yapmamız gereken şey, e, görevleri yapmaktır. İlk önce isterseniz görevleri yapalım hemen. Zaten çoğunu yapmışım. E, on K, yirmi K asker eğiteceğiz. kırk tane de yağmacı öldüreceğiz. Ayrıca gördüğünüz gibi güç artışı yarışması da var. Güç artışı yarışmasında, e, artı puan elde edebiliyoruz bu görevleri yaparak. Şöyle bakalım, evet. Asgari eğit görevimizi yaptık. Şimdi kırk tane yağmacı öldüreceğiz. Hemen öldürelim onları da. Bu etkinliği daha hızlı yapmak için hızlı ilerlemeyi açtım. Dilerseniz sizler de açabilirsiniz arkadaşlar. Son dört. Evet, gördüğünüz gibi şu anda günlük görevlerin hepsini yapmış bulunmaktayız. Bu günlük görevleri yaparak hem kaynak hem de, e, kristal toplamak için kürek elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, günlük görevlerimizi yaptığımıza göre artık maden toplamaya başlayabiliriz. Maden toplamaya başlamak için isterseniz böyle haritayı gezerek bakabilirsiniz. Bu daha uzun bir yol. Bunun kısa yol olarak oyun bize şöyle bir yöntem bulmuş. Burada malzeme al dediğimiz zaman demir, bronz ve kristal. Ee, mesela benim şu anda kristalim sıfır. Şöyle araya tıkladığımız zaman bize en yakın kristale götürüyor. Ayrıca bir kere gittiğimiz yere tekrar gidemiyoruz. Şöyle hemen başka bir tane kristal bulalım. Kristale gönderdik. İsterseniz bekleyebilirsiniz, isterseniz arayabilirsiniz. İsterseniz şöyle tekrar gönderelim. Gördüğünüz gibi geri dönerken tekrar gönderebiliyoruz. Ama bir kere giderken ikinciyi gönderemiyoruz arkadaşlar. Daha hızlı toplamak için hızlı ilerlemeyi açtım. Günde bir kere oluyor. Yani yirmi dört saatte bir yapabilirsiniz hızlı ilerlemeyi.
Kristale giderken enerji tüketmiyoruz. Fakat, ee, demir veya bronza giderken maalesef enerjimiz gidiyor. Bu yüzden artı enerjiye ihtiyacımız olacak. Şöyle kullanalım. Hızlı yürüyüşü de açtığımız için biraz hızlı hareket etmeliyiz. Çünkü bir saatlik, e, zamanımız var. Elimizden geldiğince hızlı yapmaya çalışırız böyle zamanda. Çünkü yarı yarıya hız düşmüş oluyor. Yani hemen gidebilmek için şöyle koordinata tıklayıp şuraya tıklarsak gittiği yeri hemen gösteriyor. Bunun etrafında zaten madenler bulunmaktadır. Sizin için daha kolay olur. <clears throat> Şöyle tekrar bir bakalım. Etrafımızda maden kalmayınca zaten uyarı veriyor. Artık maden kalmadı diye. İsterseniz tekrar göç edebilirsiniz veya uzaklara gidebilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize kalmış bir şeydir. Evet, bakalım ne kadar toplamışız. on beş kristal, on dokuz demir, yirmi tane bronzumuz var. Şöyle bir ödüllere bakalım. Birinciye kırk tane sandık veriyor. Evet, şimdi zırh yapmaya başlayabiliriz herhalde. Bu kadar malzeme yeterli şu anlık. Şimdi arkadaşlar burada çoğu oyuncumuz, e, farklı farklı sayılarla yapmaya çalışıyor. Aslında bunun en mantıklısı ve en karlısı bir, bir, birdir. Yani bir kristal, bir demir ve bir bronz maden. Şöyle bir zırh dökümü yaparsak bakalım ne gelecek. Tekrar yapalım. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. Bunların hepsi farklı farklı, eee, şekilde olabilir. Gördüğünüz gibi şurası şu an turuncu. Sonra yeşil ekleniyor. Ve sonra mavi. Farklı bir şekilde yaparsak mavi, turuncu ve yeşil. Bunların hepsi size farklı şanslar getirecektir. Ben en çok orta, sol ve sağ yapıyorum.
Puanınıza göre aldığınız ödüller değişmektedir. Gördüğünüz gibi turuncu parça, madalya, saat, kitap gibi şeyler veriyor. Güzel bir etkinliktir. Ayrıca puan sıralamasındaki birincilik ödülü de gayet güzeldir. Ee, ben şu an bu kadar toplamayla otuz dördüncü sıraya geldim. üç bin beş yüz altmış puanla. Size tavsiyemdir. Ee, bu etkinlik üç gün sürüyor. Elinizden geldiği kadar biriktirip en son gün basabilirsiniz. Ard arda bastığınız için daha fazla puan gelecektir ve şansınız daha yüksek olacaktır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim ve iyi oyunlar dilerim.